Merhaba arkadaşlar. Ee, buraya park etmiş bırakmıştım. Bir sonraki bölüme geçeceğiz. Neresi? Burası.
Chicago police have issued a warrant for the vigilante, Aiden Pearce.
Aa, Chicago polisi bizim için bir şey yapmış.
However, Chicago citizens are cheering Pearce on.
Tutuklama emri çıkartmış.
With so much citizen support, police are having a hard time getting tips on his whereabouts.
Yeni mi çıkartmış lan? Şehrin anasını şey yaptık. Acaba oyunun sonlarına doğru böyle görüldüğümüz yerde tutuklanma falan çıkacak mı? Hani bir iki bölüm önce öyle bir şey vardı. Kimseye görünmemek gerekiyordu. O Damien pezevengi bizi ortaya çıkartmıştı. Bakalım. Gerçi bu Gemcom falan var ya bizde. Onlarla e, polis çağırmanın önüne geçebiliyoruz ama. Default condition. İsimle, isim üzerinden espriler falan filan. Pe.
The Ambrose. Nikki and I used to catch a movie here. Now it's just some dance club.
Eskiden Nicky ile burada film izlermişiz.
Default must know he tricked his alarm.
Sonra dans kulübü olmuş falan.
Yeah, was probably expecting me.
Bizi beklemesi muhtemel. Ee, Enter the Ambrose Theater. Ha, gizli bir şekilde gireceğiz. Nerede? Z tuşu nerede lan klavyede? Heh, burada. Ha, intro da orada yazıyor zaten. Ha, tamam. Tamam. Bakalım burada kim kimmiş. Ha, bu şey işte. Damsız almayan arkadaş. Rebel Mac. Şu Madonna mı lan? Platform. Illuminati var mı? Var, tek göz baksana. Olmaz mı? Güzel, içeride aldık. Aa, bu oyunun trailerındaki bölüm. Aa, default. Partime hoş geldin falan filan. Ha, bu küçük alanda birilerini bulacağız. Açalım. Aa, hack.
Damn, he's good. Look at that, he's hacked into the profiler system. He's toying with me.
Ha.
Go ahead, keep it up.
Default'ı bulmak için hacklenen telefonları ara. Sen de mi?
Ee, bunlar normal vatandaş. Seni hacklemiş miydik? Seni hacklemiştik. Alandan çıkıyoruz galiba. Burada olamaz. Evet. Oğlum üçüncü nerede lan? Sen misin? Evet. Hep oturanlardan seçmiş. Şimdi default'ın server'ını hackle. Nerede default'ın server'ı? Açalım. Oğlum sen de kafana ne taktın lan? Manyak mısın? Nasıl bir garsonsun sen? Kamera. Motor. Bu ne lan? Hackle gitsin. Zararı yok ya. Intrude. Bu ne lan? Dayı taşak mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne böyle? Ne yapacağız lan biz buradan? Oha! Ne oluyor oğlum? Heh. Ee. Ha. Buradan aşağı mı? Ha tamam, şimdi şuradan alalım. Alamıyoruz. Böyle bu nedir böyle ya? Çok karışık bu. Bunu aldık mı? Aldık. Ah, oldu. Burayı aldık. Sıra nerede? Sıra burada. Şimdi nereye açacağız? Galiba şurayı. Galiba oldu. Olmadı. Ee, bir, iki, üç, dört. Şu nereden gelecek peki? Bir yukarıdan gelmediği kaldı. Ha, şu iki yerden aynı anda gelmiyor tabii ki doğal olarak. O halde Olmuyor böyle bir şey. Oğlum bela mısın lan? Sen nesin böyle? Ben bu kadar akıllı bir insan değilim. Şimdi bu sefer de bu bela aldı başımıza. Yemin ediyorum uyuz etti beni. I Q testi misin oğlum sen? Açsana kapıyı. Dur şimdi. Buradan buraya, buradan buraya. Şuradan bir şekilde doğrudan gönderebiliyor muyuz? Gönderemiyoruz. Onu geçelim o yüzden. Sen tek taraflısın. Sen geçemezsin. Sen böyle olacaksın, o belli. De sen nasıl oraya şey göndereceksin? Aa, hepsi oldu mu? Deli olacağım ya. Bu sefer de bu mu eksik? Yukarıdan aşağıya gönder. Bak şimdi. bir, iki. E bunu nasıl yapacağız oğlum? Mantık sınırları. Ha. Nasıl yaptım ben? Ama nasıl yaptım? Aa, şunlar süreli. Ha, bunlara dokundurmayacağız.
Nice. Very clever.
Neresi clever? Şerefsizlik. Böyle olmaz. Ha. Sen gel. Lan ne oldu? O kadar uzağa gitme. Ne olur ne olmaz. Ha, şimdi buraya gitmemesi lazım. Ha. Ha. Sen gel. Hmm, buna şimdi buradan gitmemiz lazım aynı şekilde. Dur sen şöyle bir gel. Sen oraya arkanı dön de. Tamam, seni aldık. Hadi.
Sen gel. Oha oldu. Şaka maka girdik içeri. Şu kamerayı mı alacağız? Ne yapacağız? Aa, girdiğimiz teşhis edildi. Aa, bizim pezevenk değil mi bu? Markovic J B. iki plus iki is five. iki iki beş eder. Geliri sekiz buçuk milyon dolar. Oha. O hareket götüne girsin. Hayvan oğlu hayvan. Default'ı takip et. Default neredesin? Default. Gel buraya. Şimdi ananı laciverde boyadım Default. Çıksana lan. Oğlum patlatıp durma etrafı. Bunlar benim numaram. Gel buraya Default. Gel buraya arslanım. Asiktir, hasiktir, hasiktir. Doldu burası. Kaç. Şşş. Lan git. Aa, adamı yanlış gördük. Şşş lan lan sakın. Güzel. Lan vurma beni. Lan vuramadım. Oha. Ben onu niye vuramıyorum ya? Tamam. O bombaları götünüze sokacağım ben sizin yanınıza. Hadi çıkart kafanı. Bir kişi mi kaldı? Sen ne yapacaksın bana? Lan karanlıktan kafasını tutamıyorum ki pezevenk. Neyse en azından zırhlı gelmedi. Buralardan biri gelecek gibi.
Buralar hiç tekin değil ya. Ben bölümü de oynamadım galiba daha önce ya. Hiç bilmiyorum.
Again with the fixers. Those guys aren't cheap.
Ha. Ulan.
Defalt's in over his head. Okay, I got it now. Just keep him in range and T-Bone will hack in.
Araba nerede? Araba, araba bul bana. Ulan bin ya. Adam kaçtı gitti dayı. Dur. Heh.
Default's got some kind of heavy-duty scrambler running. Don't be surprised if your shit stops working.
Allah. Adam bize kesin bir ton tuzak kurdu ya.
Don't try and take him out. We can't risk losing the data.
I'm losing him.
Lure him out. I'll track his signal.
Don't wait. Grab whatever data you can when I get close enough.
Ha, biz yaklaşacağız. Bu da verileri indirmeye başlayacak. Güzel. Cebe indiriyor şu anda verileri.
All right, you stay close, just like that. I can worm into his files and he won't even know. It's coming in. Well, shit. You seen what's in this data?
I know some of it. What do you see?
It's everyone. City officials, union reps. I got, I got phony contracts, payoffs.
Sendikalar, memurlar, herkes burada.
What in Christ?
İyi güzel. Allah razı olsun o köprüden.
A lot of online blackmail.
Hatta açalım. Tüh lan.
Wait a minute. We got C T O S here. You're too far.
Elimde olsa köprüyü geri açardım ya.
This kid Iraq's been pretty busy. He's got some solid docs here. Looks like the C T O S execs use a network to rig their election.
Adam resmen bize şey yapıyor. Hasiktir, kaçıyor. İnşallah veri gitmez.
Get their boy Rushmore into office.
The corrupt Chicago mayor. That's a surprise.
I can't even tell how they rigged it.
Hasiktir.
No voter fraud. They use some crazy code here. I don't know what I'm looking at. You need to get closer.
Abi siktir git. Kaçma lan. yirmi saniye ha. İyi, azalmıyor galiba veriler. Uzakta kalınca. Nerelere girdi bu herif ya? Ha.
A lot of secrets here. Blackmail shit, it just keeps on coming. What exactly are we looking for here?
A video. It's a woman. She's dead now, but something about that video was dangerous enough to affect me and my family.
Ha. Take down default. Çok güzel. Benim istediğim de buydu. Hadi bir ışık çıksın da ben o ışığı senin götüne sokayım. Elim Q'da oğlum. İlk ışıkta dağıtacağım seni.
Güzel. Ha, game, game çok güzel ya.
Please tell me
As far as I can tell, he's whatever your nut job buddy might want.
Üstünden geçeyim de emin olayım.
And that smiling woman, any video footage that fits?
No, man. At least not that I could see. You sure it was on Iraq's server?
But he was trying to steal it from someone. So who?
Günlükten samimi kadar video bir şey şeyler bahsediyor.
Hey, who's that?
Bu bölümü bitirmiş olmuştuk. Bu arada bu da kaçıncı bölüm ya? Benim her süsünü oynuyor sabahtan beri resmen. Telefon gelecek mi? Tabii ki. Kaçar mı?
I thought you want to know, I've never seen a contract with more zeros on it than yours. They want you bad, pal.
That's not.
Kafamıza bayağı bir ödül konmuş.
No, no. Trust me on this. This is something new. You've pissed in everybody's beer now. You need to leave Chicago while you can because the fixers will catch up to you. It's only a matter of time.
Thanks for the warning.
Yeah, yeah.
Herkes peşimizde.
You're gonna ignore it, but I thought I'd try.
Bir an önce Chicago'dan gitsen iyi olur diyor. Tabii ki gitmeyeceğiz. <coughs> Tabii ki gitmeyeceğiz ve bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.